Nemrut'un kızı yandırdı bizi, çarptı sillesini felek misali. Sil yazımızı, kurtar bizi. Çarptı sillesini felek misali, Mevlam gör bizi. Ocağım söndü nasıl beladır, bırakıp gitti bu ne devrandır. Dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasan. Ocağım söndü nasıl beladır, bırakıp gitti bu ne devrandır. Dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasan. Kararsın bahtın, yıkılsın tahtın, yalvardım yakardım yol bulamadım. Ah bulmasaydı kara yazım. Evirdim çevirdim yaranamadım, ayandır halım. Ocağım söndü nasıl beladır, bırakıp gitti bu ne devrandır. Dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasan. Ocağım söndü nasıl beladır, bırakıp gitti bu ne devrandır. Dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasan.
Merhaba sevgili dostlar. Ee, bugün bilmiyorum içimden geldi böyle bir şeyi paylaşmak. Ee, ya bir, bir enerji doluyum ama nedense bu e, e, nasıl söyleyeyim, biraz da heyecan var sanırım, böyle bazen <laughs> kilitleniyor sözlerim. Ee, Nemrut türküsünün hikayesini de bu arada size anlatmak istiyorum. Tabii bulduğum bilgi dahilinde çok da iyi bilmiyordum ama e, bu türküyü çok sevdiğim için araştırıp öğrenme isteği doğdu içime. Şöyle bir yazı geçiyor. Nemrut türküsünün hikayesi e, Hazreti İbrahim'i ateşe atan zalim kral Nemrut ile ilgilidir diyor. Türküde geçen Nemrut'un kızı sözü Hazreti İbrahim'i ateşe atan hükümdar Nemrut'un e, zalimliğine atfen sevgiliye serzeniş olarak kullanılmış. E, burası Urfa'da kurulan ilk ve bağımsız devlet. Tabii okuyabilirsem <laughs> Orşhone, Orşhone Krallığı'dır diyor. Harran Abbasilerle Emeviler arasında kanlı savaşlara sahne olmuştur. Bir diğer söylenti ise Teresa Gul, yani bizim bildiğimiz adıyla Nemrut'un kızı. bin dokuz yüz kırk yedi yılında Amerika'dan bir grup, e, grupla <clears throat> Adıyaman'a gelen bir arkeoloji ve mimarlık öğrencisidir diyor. Nemrut Dağı'nda arkeolojik çalışmalarda bulunan Teresa e, kendini yöre halkına çok sevdiriyor. Yaşamını Nemrut'a adayan Teresa yaşlılığından dolayı bin dokuz yüz seksen dört yılında Amerika'ya geri dönüyor. Yaşamını yitirmesinin ardından da erkek kardeşinin bir kavanoza yerleştirdiği külleri Nemrut'un zirvesine serpiliyor. Böylece bir yaşam tarihe kavuşuyor e, denilerek e, çok güzel, e, an, çok da anlamlı olan e, bir hikaye bu. E, sizleri mutlu ettiysem böyle bir bilgiyle, tabii bilenleriniz vardır ama ben e, işlerim dolayısıyla, bazı yoğunluklarım dolayısıyla çok fazla araştırma şeyine dahil olamayabiliyorum ama mümkün olduğunca aklıma takılanları e, bu şekilde bilgilendirip e, çevreme de yönlendirmek isterim. Umarım sizler memnun olmuşsunuzdur. E, dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Yürekten dinlediğinize de inanıyorum ve sizleri gerçekten çok seviyorum. E, samimiyet dolu nice nice e, zamanlara diyorum. E, mutlu olun, sevgiyle kalın, e, saygıyla kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.